XO Alperen'den hepinize merhaba. Akşam karşınızda büyük savaşlara gireceğiz. Çocuk adam savaşları. <clears throat> Ama her askerimizi mürekkeple yapacağız. Evet, bildiğimiz boyayla. Askerlerimizi bakın böyle çiziyorum buraya. Ondan sonrasında askerlerimiz başlıyor koşmaya, bakın nasıl hepsi koşuyorlar. Sonra karşımızdaki yeşil ordu da bak çiziyor. Onlarla savaşıyoruz. Kim yenerse diğer kişinin kralını yok ediyor. Evet, ama şu an bizimkiler yendi. Saldırın oğlum. Saldırın çocuk adamlar. İşte bu, bakın patlattık onu. Ve karşımızda kralı yendiğimizde onun paralarını ele geçirmiş oluyoruz. Bak bak dört yüz lira kazanmışız. Bu kral zenginmiş he. Hadi bakalım şimdi ordumuzu geliştireceğiz. dört yüz liramız var. Bunun iki yüz elli lirasıyla defansımızı mı geliştirelim? Atağımızı mı geliştirelim? Yoksa mürekkebimizi mi geliştirelim?
Tabii ki de mürekkebimizi.
Çünkü daha çok çizmek istiyorum. Bir sürü askerimiz olsun. Şimdi gelsin bakayım ikinci kral, onu da yok edelim. Aha bak bak bu da yeşil. Oğlum seni bak böyle X çizeceğim, böyle Exo'nun X'iyle. Sonra yanına O yapacaktım. Evet yapamadım. Mürekkebimiz yetmedi. Ama olsun. Saldırın oğlum hadi bakayım. Onu Exo'nun gücünü gösterin. Bok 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 nasıl saldırıyorlar güzel Exo'si. Exo yazdık oraya ve Exo taktiğimiz şu anda karşıdaki kralı yenmiş oldu. Resmen yok ettik. Ve bu sefer tam dört yüz yirmi lira kazandık. Çok iyi para, çok iyi. Aha bak şimdi ne diyor? Okçu asker atacakmışız. yüzde yirmi olmuş şimdi. Savaşları yendikçe böyle farklı farklı askerler açabiliyoruz. Şimdi bizim çocuk adamların hepsi kılıçlı. Ama okçu çocuk adamla yapabiliriz. dört yüz yirmi liramız olduğuna göre lan mürekkebi artıramıyoruz. Tamam o zaman e, askerlerimizin saldırısını artıralım madem. on beş oldu artık. on beş vuracaklar. Gidelim bakalım savaşa. Hadi oğlum. Saldır. Oha bu ne? Boss savaşına girmişiz Exo ailesi. Hani o mor dev yaratık vardı ya, ona savaşacakmışız. Lan şuna bak, oyun bile bize diyor. Boss'u yenmek için ne istiyorsun diyor. Özel kılıç mı istiyorsun? Para mı istiyorsun yoksa ekstra boya mı istiyorsun?
Şimdi yani e...
Kılıç yapsak bu savaştan sonra gider mi bilmiyorum yani. Veya mürekkep. Bunlar boss savaşından sonra gidebilir. Kalıcı olmayabilir. Ama para ekstrası kalıcı. O yüzden parayı seçiyoruz buradan. Boh boh dört yüz lira geldi lan beleş. Boss'u var ya şimdi bak yok ederiz. Oha komple çizebiliyoruz. <gasps> Şuna bak, dev boss. İsmi de Big Boss'muş. Evet yani dev boss. Mosmor bak. Oğlum gel lan buraya. Lan. Bak nasıl vuruyor. Of. Askerler saldırın oğlum. Arkadan da vurun. Bak buraya tamam XO yazacağım. XO askerleri saldırın hadi bakayım oğlum. Şu yan tarafına da çiziyorum şöyle. Dört taraftan saldırın hadi bakayım. Uf boss dev gibi ya. Oh of çok fena yendik. Ama korktum ha. Hep böyle bir vuruyor XO'su alana sarı vuruyor. Herkes gebertecek sandım. Tam sekiz yüz seksen lira kazanmışız. Yeni para rekorumuz. Ve yüzde kırk oldu şu anda. Okçu çocuk adamlar. Güzel güzel. Ben okçu istiyorum ya. Uzaktan vursunlar böyle, çok güçlü. Tam bin dört yüz elli liramız var. Ve bununla mürekkebimizi artırabiliriz şimdi. Gel bakayım buraya. dört yüz yirmi dört liraya mürekkep, dört yüz kırk yedi liraya mürekkep, dört yüz yetmiş iki liraya mürekkep. Tam üç kere geliştirdik lan. Bayağı mürekkebimiz var ha. Hadi bakayım gidelim. Gelsin sıradaki kral. Oo aramızda taşlar var. Ne yapacağız şimdi? Ha Z harfi çizdi. Tamam ben de ne yapayım? E, Alperen'in A'sını çizeyim hadi bakayım. A harfi. E, ve L çiziyorum. Al Al. Evet. Sondaki P'yi çizemedim. Ali oldu yanlışlıkla ama olsun. Alp yazacaktım olmadı. Aha yendik vallahi yendik. Saldırın askerler. Saldırın çocuk adamlar.
Yok edin bunu hadi. Çocuk adamlar saldırın.
Tiplere bak ya. Bu kralı da yenmiş olduk ha, çok güzel. Okçunun yüzde altmışını açtık şu an. Aha şimdi ne diyor bakayım. Oha, ordumuzun rengini değiştirebiliriz. Böyle mavi ordu mu olsun yoksa sarı mı olsun? Kırmızı mı olsun? Pembe mi olsun? Yeşil mi olsun yoksa böyle turkuaz rengi mi olsun? Bence kırmızı olsun. Kırmızı çok havalı duruyor. Tam bir yok edici renk. Mürekkebimizi arttırıyorum biraz da, artık kırk oldu mürekkebimiz. Çok fazla çizebileceğiz. Hadi bakayım gidelim savaşa. Şu tipe bak ya. Oğlum sana osuruk yazacağım bak. Osuruk.
Osuruk yazdım. Osuruk ordusu saldırın hadi oğlum.
Saldırın oğlum. Yok edin.
Vurun lan vurun vurun. Allah Allah Allah, yok edin hepsini.
İşte bu oğlum, saldırın bak. Şimdi koşun krala doğru. İşte bu. Gidin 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 gidin. Oo bak bak bak. Vurmayın lan, vurmayın. Aa! Resmen kralı yok ettik. dört yüz yirmi lira lan, bu kral fakirmiş ya. Bu ne, dört yüz yirmi lira ne ya? Ama neyse, en azından okçuyu şu anda yüz seksen yapmış olduk. Bir savaştan sonra okçu açıyoruz. Evet şimdi ne olacak acaba? Şu an bir boss'la mı savaşacağım? Sanki öyle hissediyorum. Çünkü şu kulübe varsa eğer hep boss oluyor. Paramız şu an mürekkebe yetmiyor ama defansımızı artıralım. Daha dayanıklı olsun karakterlerimiz. Gidelim bakalım savaşa. Aha vallahi boss savaşındayız. Ne olsun şimdi, boya mı olsun, para mı olsun, kılıç mı olsun? He. Tamam hadi bu sefer mürekkep olsun ya. Merak ettim nasıl olacak acaba? Çok fazla mı oluyor yani? Aa bu mu lan? Boss bu mu? Oğlum eziksin lan sen. Üçgen çizdi bak. Tamam al, ben de kare çiziyorum. Al. Kare. Bir de buraya mal yazacağım bak. Mal. Ay, yazamadım. Ma yazdım. Ama olsun, o anlamıştır. Saldırın lan. Hadi oğlum. Uf, kırmızılara bak nasıl yendi XO Ailesi, gördünüz mü? İşte bu oğlum. Yok edin. Gelmeyin lan, gelmeyin. Yürü gidin. Bak bak nasıl geberdi. dört yüz kırk lira, güzel. Bu kral fena değilmiş yani. Ve şimdi okçuyu fullemiş olduk. Aha okçu açtık. Oley be. Şu an çok heyecanlıyım. Artık okçumuz var XO Ailesi. Mürekkebimizi biraz daha artırıyorum. Gidelim bakalım savaşa. Bu sefer okçu seçiyorum. Bak buraya yazacağım. Eee salak. Bak ama yumuşak G ile salak. Karşındaki krala mal diyoruz yani. Hadi bakayım. Saldırın oğlum. Üf, bir sürü okçu. XO Ailesi şunlara bakın, hepsi okçu. Deli gibi ok atıyorlar. Atın bakayım oğlum krala ok at. Nasıl vuruyorlar bakayım. Of tarıyorlar. Oo direkt yok ettiler. Okçular çok güçlüymüş lan. Vallahi ben bu kadar güç beklemiyordum ha. dört yüz altmış lira. Çok fazla çok. Bu kral zenginmiş, güzel. Acaba hiç böyle bir kral beş yüz lira falan verecek mi? Çok merak ediyorum. O kadar zengin kral var mı? Mürekkebimizi daha çok arttırıyorum ki düşmanlarımıza daha çok mal yazmak için. Bu ne böyle pembe kral? Oğlum sen keriz misin lan? Bak buraya keriz yazacağım. Keriz. Ve sonra he he yazacağım. He. Evet yazamadım, olsun. Oh lan bununkilerin hepsi okçu. Ben yanlışlıkla kılıçlı yolladım. Umarım yine yenebiliriz bakalım. Çok askerimiz var. <gasps> on iki tane asker hayatta şu an bize vuruyor. Lan bize vuruyor. Oğlum çabuk gebertin. Yoksa o bizi gebertecek. Oh, oh yendik. Vallahi korktum bizi gebertecek diye ya. Bizim mal askerler bıraktı XO Ailesi iki tanesini onların. Bize vuruyorlardı. dört yüz seksen lira kazandık. Oo lan beş yüz lira gelecek bu gidişle. Bu kral da bayağı zenginmiş. Ve şimdi gidiyoruz yine askere. Kalkanlı asker. Uf şuna bak, dev gibi kalkanı var lan, kare. Çok beğendim. Çok güçlü duruyor.
Hoş geldin kardeş, işin bitti.
Siz kimsiniz lan?
Biz cehennem kardeşler, seni yok edeceğiz.
Siz bizi yok edeceksiniz. Oğlum biz çocuk adam ordusuyuz lan. Siz bizi bahçede gördünüz. Bahçıvan mı sandınız? Ben çocuk adam ordusunun kralı Alperen Alperen.
Biz de cehennem ikizleri Teyyar'la Baytar, cehennem boks şampiyonu.
Ne? Cehennem boks şampiyonu mu? Ya ben sizi bir döveyim, aklınız başınıza gelsin. Defansımızı arttırıyorum XO Ailesi, bunlara karşı biraz korkunç duruyorlar. Saldıralım bakalım. Anam lan bu tiplere bak. Boss'a giderken ne, tamam adam kılıcımız güçlü olsun tamam. Çok okçu da kullanacağım ama hem okçu hem kılıç XO ailesi taktik yapacağım. Bunlar çok güçlü çünkü. Bakayım şimdi anam dev gibi alan. Uf, iki tane geliyorlar. Tamam kılıçları arkaya çiziyorum böyle. Arkaya gitsinler, ona odaklansınlar. Ve buraya okçular. X okçuları saldırın bakayım. Üstte de O okçuları çizeyim. Hop mükemmel. Saldırın üf bak XO ailesi üstten alttan böyle okluyorlar onları.
Hayır.
Mükemmel yok ettik. Tam bin lira kazandık. Oha!
Zengin olduk, zengin olduk. <laughs>
Tam bin lira tek seferde XO ailesi. bin lira mükemmel. Bak nasıl geberdiler ha, tiplere bak. Bir de akıllara sıra bizi yeneceklerini söylüyorlardı. Kim lan bunlar? Hemen böyle bin iki yüz liramızdan mürekkebimizi artırıyorum. Hatta altı yüz lira bir de artırıyorum. kırk sekiz oldu mürekkebimiz. Şu an var XO ailesi. Vallahi kitap yazarız oraya. Kitap gibi böyle ordu çizeriz. O kadar çok mürekkebimiz var. Gidelim bakalım savaşa. Yeşilli kral. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Ön tarafa bak, dümdüz asker ordusu çiziyorum. Arkaya da okçu ordusu çiziyorum. Saldırın oğlum, hadi bakayım saldırın. İşte bu, vurun acımayın. Lan geberiyor askerler. Vurun, oklayın bak, iyi oklayın.
Oklayın oklayın çabuk, koşun koşun.
İşte oğlum koşun hadi. Güzel iki tane kılıçla hayatta şu an XO ailesi. Of yok ettik, bak nasıl patladı, yok oldu. Resmen mahvettik. Ama bu kral bayağı az para verdi. Bu nedir ya? dört yüz lira veren kral mı olur? Defansımızı artıralım madem, yirmi beş olsun. Gidelim bakalım diğer savaşa. Bok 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 bok. Oğlum sen ne yapıyorsun? Üçgen mi çiziyorsun? Tamam sana ne yapayım ben? Ee, böyle bir kalkan yok, tamam dur dur. Yılan çizeceğim bak, şöyle bir yılan. Tıs böyle minik yılanlar. İki tane yılan çizdim. Hepsi kılıçlı oldu ama umarım gebermeyiz. Bakalım nasıl olacak. Adamın bayağı okçusu var. <gasps> Lan okçular bizi mahvediyor. Oğlum saldırın lan. XO ailesi gebereceğiz. Çok korkuyorum şu an. Ucu ucuna yeneceğiz. Oo, <laughs> XO ailesi beş kişi hayatta kaldı.
Az daha geberiyorduk lan, saldırın.
Dayanın oğlum, saldırın hadi bak, beş kişi kaldınız zaten. Oh güzel. Vallahi çok zor yendik XO ailesi. beş kişi kaldı hayatta ya. Ucu ucuna yani. Okçu koymayı unuttuk çünkü. Ve adamın bir sürü okçusu vardı, bizi gebertiyorlardı. Aa bak yine kulübe ya. Oğlum kulübe görmek istemiyorum ya. Aa bence bu boss değil yani. Çünkü bossluk bir şey yok. Acaba boss kral mı gelecek? Çok merak ettim şu an. Ben defansımı arttırayım en iyisi. Hatta biraz daha arttırayım. otuz beş oldu defansımız. Saldıralım bakalım. Bu sefer XO ailesi hilal taktiği yapacağım böyle. Türklerin eski bir savaş taktiği. Bu arada bu yüzden kılıç seçiyorum bakın. Artık kılıcımız böyle dikenli. Orak şeklinde. Böyle bakın. Askerler şu an geliyor. Bekliyorum. Hop son saniye bakın bir hilal çiziyorum buraya böyle ve hilal taktiğimiz gerçekleşiyor. Arkaya da okçuları diziyorum böyle. İşte bu oğlum, oklayın bakayım. Hilal taktiği. Vurun oğlum. Aslında hilal taktiği düşmanın arkasından yapılır ama sorun yok. Bu da hilal. Saldırın oğlum. Vurun, oklayın onu. Tipe bak nasıl oturuyor orada. Geber. Puf, bak nasıl patladı, yok oldu. Ve bu savaşımızda yenmiş olduk. Evet XO ailesi. Ordumuzu çizdik, yönettik. Bütün çocuk adamlarla dünyayı fethettik. Bir sürü bossları da mahvettik ha. Ben cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan video like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a ve TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.